Antalya'da bu yıl ikincisi düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu yapıldı. Diplomasiyi Yeniden Kurgulamak temasıyla düzenlenen A D F'ye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra on yedi devlet ve hükümet başkanı, seksen bakan, otuz dokuz uluslararası teşkilat temsilcisi başta olmak üzere iki bin beş yüz kişi katıldı. Turizm Merkezi Belek'teki NEST Kongre Merkezi'nde düzenlenen formun açılışında konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, “Dünyada eşitsizlik daha da derinleşiyor” dedi.
Teknolojik yenilikler ve dijitalleşme dolu dizgin. Ama bundan herkes eşit şekilde faydalanamıyor. Bir dijital bölünme yaşıyoruz. Dünyada eşitsizlik daha da derinleşiyor. Ortaya çıkan yeni gerilimleri çözme, değişimi yönetme, uyumu kolaylaştırma ve işbirliğini teşvik etmek ihtiyacı ortada. Diplomaside artan paydaşlar da yeni yaklaşımları elzem kılıyor. Sivil toplumdan iş dünyasına, bireylerden kamu kurumlarına kadar birçok paydaşın oluşturduğu orkestrayı yönetmek, farklı enstrümanlardan bir senfoni çıkarmak diplomasinin hem fırsat hem de sınamaları arasında. Yeni bir dil ve anlayışa ihtiyaç var. Dijital yeteneklerle mesajları en ikna edici şekilde vermek, aynı zamanda de- dezenformasyona karşı koyabilmek gerekiyor. Ama en önemlisi diplomasiyi barış ve kalkınmanın, yani insanlığın hizmetine koşmak. Çok taraflı kurumların güncellenmesi, uluslararası hukukun güçlendirilmesi, müzakere edilmiş anlaşma ve düzenlemelerin ihyası, yardımlaşmanın etkin kılınması için temel enstrüman diplomasidir. Kasırganın gözünden çıkışta vizyon, liderlik, müşavere, yani birbirimizle konuşma ve danışma vazgeçilmez ihtiyaçlar. Antalya Diplomasi Forumu da işte böyle bir bağlama oturuyor.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Antalya Diplomasi Forumu için geldiği Antalya'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştü.
So we like to